Hazreti Mevlana şöyle anlatıyor. Adamın biri devamlı olarak geceleri Allah'ı zikrediyordu. Bütün gece zikir, fikir içinde meşgul idi. Zikir kalbine hoş bir tat vermişti. Fakat bir gün şeytan bu adama yaklaşıp, böyle Allah'ı zikretmen ne kadar sürecek? Sürekli Allah diyorsun, bir kere olsun sana buyur kulum dedi mi? Zikrin karşılığını aldın mı? Madem sana karşılık verilmiyor, sen bu kötü halinle ne zamana kadar Allah diyeceksin diyerek vesvese verdi. Bu vesvese kulun kalbini karıştırdı ve etkiledi. Demek ki ben ALLAH'U Teala'yı zikre layık değilim ki ALLAH'U Teala bana karşılık vermiyor diyerek yatıp uyudu. Rüyasında Hızır Aleyhisselam'ı gördü. Hızır Aleyhisselam Allah zikrini niçin bıraktığını sordu. Adam, ben sürekli Allah diyerek zikrettim. Fakat bir kez olsun bana buyur kulum diye karşılık gelmedi. Ben de Allahu Teala'ya layık bir kul olmadığımı düşündüm ve onun kapısından kovulmaktan korkuyorum dedi. Hızır Aleyhisselam adamı şöyle uyardı. Senin Allah demen onun buyur kulum demesidir. O seni zikretmese zaten sen onu hiç zikredemezdin. Senin ona kavuşma arzun ile amel edip çırpınman ALLAH'U Teala tarafından sana verilen bir cezbedir. O seni sevmese kendi yolunda koşturmazdı. Senin Allah'tan korkun ve duyduğun aşk onun sana verdiği bir lütuftur. Senin her Ya Rabbi deyişinde o da sana yönelir, seni dinler ve karşılık verir. Allah bir kulun kalbini bağlarsa o kul Allah'ı zikredemez. Allah yolunu açmazsa kul dua edemez. Sen başına gelen bir dert içinde Allah diyorsan, o sana kendisini zikretmen için o derdi vermiştir.
Gaye seni kendisiyle meşgul etmektir. Hiç korkma. Allah de. Zikre ve duaya devam et. Hiçbir zikir ve dua karşılıksız kalmaz. Zerre kadar bir amel dahi zayi olmaz. ALLAH'U Teala Firavun'a mal verdi, hiç dert vermedi. O da hiç inleyip Allahu Teala'yı zikretmedi. Allah'ı zikrettiren dert, onu unutturan maldan ve sıhhatten daha hayırlıdır.